Merhaba, bugün altıncı sınıflar için ikinci dönem ikinci yazılı hazırlığını yapacağım. Elimde standart bir yazılı var. Bu yazılıyı çözeceğim. Gerekli olan yerlerde de ekstra bilgiler vereceğim. İlk kısımdan başlıyorum. İlk kısım diyor ki kelimeleri resimlerin altına yazın. Önce kelimelerin ne anlama geldiklerine bakalım. Mesela birincisi election, seçim anlamına gelir. Seçim. Aşağıda baktığımız zaman seçim şuna benziyor. Election, şuraya yazalım. Poster zaten bizim de kullandığımız poster ya da afiş olsun. Afiş. Baktığımız zaman afiş buraya yazabiliriz. Slogan yine bizim de kullandığımız slogan. Aynı Türkçedeki gibi slogan. Şu en sonucuna baktığımız zaman I am the right choice. Yani ben doğru bir seçimim gibi bir şeyler var. O, evet, bu slogan olabilir. Slogan zaten başka seçeneğimiz yok. Diğeri poster olduğuna göre buna slogan kalıyor. Diğeri candidate, yani aday. Aday. Baktığımız zaman iki tane seçeneğimiz var. Bu işlerinden bir tanesini seçildiği için evet bu adayımızdır. Candidate. Geriye sadece ballot box kaldı. Ballot box da seçim sandığı. Buraya da ballot box yazalım. Şöyle A'lı. Evet, bu da sonuncuydu. Devam ediyorum. Aşağı kısma geçiyorum. Aşağı kısımda ise diyor ki fill the blanks with should or shouldn't. Yani boşlukları should veya shouldn't'la doldurmamız gerekiyor. Should ve shouldn't'u daha önce de anlatmıştım. Yani yazılı hazırlığında. E, should tavsiye anlamında kullanılıyor. Tavsiyede bulunmak. Şuraya yazarsak birkaç tane. Evet, şuraya yazalım. Tavsiye. Olumlusu should. Olumsuzunda ise şuraya yazayım, olumsuzunda da shouldn't ya da should not olarak da kullanılıyor ama shouldn't genelde kullanılıyor. Evet, bu da olumsuzu. Tavsiye anlamında kullanılır veya öğüt vermek. Öğüt vermek. Türkçe olarak anlamı meli malıdır. Yani şunu yapmalısın veya yapmamalısın. Meli malı. Bunu yapmalısın, bunu yapmamalısın gibi tavsiyeler verilir. E, olumlu cümlesinde tüm özneler için should kullanılır. O yüzden tüm özneler diyorum. Tüm özne artı should artı verb bir, yani fiil birinci halinde. Shouldn't'ta da aynı şekilde yine tüm öznelerde bir değişiklik olmuyor özneye göre. Tüm öznelerde shouldn't Artı yine şuraya artı verb bir, yani fiil birinci halinde olur, yalın halindedir. Evet, buraya bakıyoruz. Cümleleri tercüme edeceğim bir kısmını. Olumluya gidiyorsa buna should diyeceğiz. Olumsuz yapmamamız gereken bir şeyse shouldn't, yapmalıyım, yapmamalıyım diye açıklayacağım. Mesela birincide e, throw the rubbish away. Yani çöpleri e, ne yapmalıyız? Atmalı mıyız? Atmamalı mıyız? Evet, buna shouldn't diyeceğiz. Tercümesi olarak da biz çöpleri atmamalıyız e, gibi bir tercümesi olur. İki, We nokta nokta plant the tree more, more trees. Çok ağaçlar dikmeliyiz. Tabii ki burada should kullanacağız. Olumlu çünkü. Should. Diğerinde we e, burada pollute şey anlamına, kirletmek anlamına geliyor. Pollute the sea and air. Yani denizleri kirletmeli miyiz? Hayır, kirletmemeliyiz. O zaman shouldn't diyeceğiz. Diğerinde dört, cut down trees. Ağaçları kesmek. O zaman biz kesmeyeceğiz. We shouldn't cut, da, cut, cut down the trees diyeceğiz. Cut down trees diyeceğiz. Shouldn't. Beşinci we diğerine bakalım. Burada e, recycle var. Recycle geri dönüştürmek. Paper, gazete, cam veya plastik diyor. Tabii ki burada should diyelim. Should geri dönüştürmeliyiz. We nokta nokta unplug the electric. Yani burada unplug şu anlama geliyor. Fişini çekmek anlamına göre elektriğin fişini çekmeli miyiz? Çekmemeliyiz. Tabii ki çekmeliyiz. E, gerçi devamı varmıştır cümlenin. E, device when you don't use. Yani kullanmadığın zaman çekmeliyiz. O zaman should kullanacağız. We should. Biz elektriğin fişini çekmeliyiz kullanmadığımız zaman. E, yediye baktığımızda save the energy, yani enerji tasarrufu yapmak anlamında. O yüzden olumlu olduğu için should. E, waste the water and electric. E, waste, daha doğrusu waste diye okunuyor. Boşa harcamak anlamında. Elektriği ve suyu boşa harcamalı mıyız? Hayır, harcamamalıyız. O zaman shouldn't diyeceğiz. We nokta nokta drive a family car too often. Sıklıkla evimin arabasını, aile arabasını kullanmalıyız. Burada toplu taşıma veya kendi arabamızı ifade ediyor. E, aile arabası. Burada kendi arabamız, yani şahsi arabamız. Biz tabii ki kendi arabamızı çok kullanmamalıyız. Toplu taşımayı kullanmak daha mantıklı. Çünkü daha az enerji harcanıyor. O yüzden buna shouldn't diyeceğiz.
We nokta nokta turn off the light off light if not need. Eğer ihtiyacımız yoksa e, ışıkları kapatmalı mıyız, kapatmamalıyız? Onunla ilgili kap, tabii ki kapatmalıyız. O yüzden should. Yani yaptığım şu, eğer olumlu bir şeyse should kullanıyorum. Yapmalıyız. Eğer olumsuzsa örneğin cut the, cut down trees, ağaçları kesmek olumsuz, o zaman shouldn't kullanıyorum. Ama enerji tasarrufundan bahsediyorsa save energy, tabii ki should kullanıyorum. Yani sadece biraz cümlenin ne ifade ettiğini bilmek gerekiyor. Bu şekilde melimalı anlamında olan should, shouldn't'u kullanıyorum. Diğer kısma geçiyorum. Aşağıdaki bölüm. Aşağıdaki bölümde de diyor ki numaraları doğru resmin altına yazınız. Bakalım. Önce ne anlama geldiğini bilmemiz gerekiyor. Mesela use public transport, toplu taşıma araçları bu. Toplu taşıma araçları e, kullanın diyor. Use kullanmak. Baktığımız zaman şuraya denk geliyor. Toplu taşıma, bir numarayı buraya yazıyorum. E, diğerinde ise recycle, geri dönüştürün diyor. Geri dönüştürmeyi de buraya yazıyorum. Çünkü işte camı, plastiği vesaire ayrı ayrı toplanıyor. Plant more trees, daha fazla ağaç dikmek. Şuraya geliyor ağaç dikmek olduğu için. Turn e, waste water, yani don't waste water diyor. E, suyu boşa harcamayın. O da buraya geliyor. dört. beş. Save the animals in dangers, yani tehlikelere karşı hayvanları korumak, koruyun diyor. O zaman beşi buraya yazıyorum. Geriye bir tane kalıyor zaten. Turn off the electrical device. Yani şeyi kapatın diyor. Turn off, kapatın elektrikli araçları. Onu da altıya getiriyorum. Orada da kapatıyor zaten. Bu şekilde sınıflıyoruz. Yani anlamını bildiğiniz zaman zaten ne nereye yazılacağını biliyorsunuz. Biraz kelime bilmemiz gerekiyor. Diğer kısma geçiyorum. İki kısım da D olarak geçmiş. O yüzden D'deyim hala. Bu da D. Diyor ki e, watch the sentence with the pictures. Cümleleri resimlerle sayıları yazarak eşleştiriniz. E, yine konumunun nerede olduğu ile ilgili. Bunu daha önce çok anlattığım için, yani yine yazılı hazırlığında e, tek tek anlattığım için şimdi sadece ne anlama geldiğini, nereye geldiğini söyleyeceğim. Bir diyor ki the rabbit is in the hat. Yani tavşan şapkanın içinde. Buraya geliyor. Şapkanın içinde burada. The cat is under the chair. Kedi sandalyenin altında, buraya geliyor. The tree is near the house. Ağaç evin yanında. Near yanında demek. Buraya geldi. The mouse is between the tables. Yani fare e, masaların, masaların arasında. dört. The rabbit is behind the tree. Tavşan ağacın arkasında. Onu da buraya yazdık.
Devam ediyorum. Bir aşağı geçtim. Was were ile ilgili bir kısım. E, was were simple past tense'in durum cümlelerinde kullanılıyor. Şöyle basitçe yine boşluğa yazayım. Simple past tense. Durum cümlelerinde. Yani geçmiş zaman. Burada was were kullanıyoruz. Was ve were. Fiil içinde olmuyor. Örneğin I was teacher. Ben öğretmendim. Yani geçmişte öğretmendim gibi cümleler kullanabiliriz. Fiil olmayan durum bildiren bu anlama geliyor. Şimdi mesela I, you, pardon you değil, I, he, she, it'te was kullanıyoruz. Aynı şekilde they, you, we'de de were kullanıyoruz. Yani daha önce I'da mesela geniş zamanda I am ve is kullanıyorduk. İşte am ve is was olarak değişiyor. Ee, mesela are kullanıyorduk. Bunlarda da they, you, we'de are kullanıyorduk. Bu are da we olarak geçmişe çevirdiğimiz zaman bu şekilde dönüşüyor. Bakalım o zaman hangilerini seçmemiz gerekiyor diyor. Tabii ki yuvarlak içine alacağız. I was in London last month. Geçen ay Londra'daydım gibi. She yine was in a lawyer. E, o avukattı. They were in Istanbul last week. Onlar geçen hafta İstanbul'daydı. Şimdi you olduğu için were'ü kullanacağım. You were a teacher ten years ago. İşte sen on yıl önce öğretmen miydin? Ali tekil olduğu için he, burada he anlamında da he'yi de yerine yazabiliriz yani. Ali o zaman was olacak. Hardworking student, yani çok çalışan bir öğrenciydi şeklinde geçmiş zamandaki durum cümlelerini kullanabiliriz. Evet, diğer kısma geçiyorum. D bölümünde aşağıdaki kelimeleri uygun olan yerlere yerleştiriniz. Elimde meslekler var ve bu mesleklerin yaptığı şeyleri karşılaştıracağız. Ee, mesela mekanik, tamirci demek. Tailor, terzi, vet, veteriner, astronot, astronot, policeman, polis, secretary, sekreter, computer program, bilgisayar programcısı ve cook, aşçı. Bunları yerleştireceğiz. Ne dediğine bakacağız önce. Mesela bir de diyor ki cut and sew fabrics, yani kumaşları keser ve diker. Bunu terzi yapar. O zaman terzi de tailor olduğuna göre bunu yazacağız. Şöyle kalemi daha da inceltip rengini değiştireyim. Evet, buraya terzi yazıyoruz. Şuraya da terzi diyelim. Terzi.
B'de ise diyor ki works in a office and answers the phones. The phones. Yani e, bir ofiste çalışır ve telefonlara da cevap verir. Bu da sekreter, yani sekreteri olacak. Şurada yazalım hemen. Yani sekreter. Buna da şuraya açık açık terzi yazalım. Üçte diyor ki works in a clinic and treats pets. Yani bunun Türkçesi klinikte çalışır ve evcil hayvanları tedavi eder. Bu da veteriner olacak. Yani vet. Buraya da veteriner diyelim. dört. Investigates crimes and catching criminals. Yani suçları araştırır ve suçluları yakalar. Bu da policeman. Polis yani. Polis. Cooks delicious meals in a restaurant. Yani restoranda e, lezzetli yemekler, güzel yemekler pişirir diyor. Bu da cook, yani aşçı. altı. Flies a spaceship and travels in space. Yani e, bir uzay gemisi uçurur ve uzayda seyahat eder. Bu da astronot. Şurada astronot yazalım hemen. yedi. Designs programs for computer. Yani bilgisayar için programları tasarlar. Bu da bilgisayar programcısı, yani computer programs, programmer daha doğrusu. Son olarak fix car or motorbikes. Yani arabaları ve motosikletleri onarır. Bu da mekanik, yani e, tamirci. Tamirci diyelim. Buna astronot dedik. Buna da bilgisayar programcısı. Bu şekilde meslekleri ve yaptığı işleri eşleştirdik. Diğer bölüme geçiyorum. Zaman ifadelerine bakarak doğru cevapları yuvarlak içine alınız. Baktığımızda my mom cooked ya da is cooking at the moment. Moment şu anda demek, yani şu anda yapıyor. Demek ki şimdiki zamanı seçeceğiz. O zaman is cooking seçiyoruz.
iki. Betty's picking ya da picked brace last Friday. Yani geçen cuma, geçmiş zaman. O zaman şurada I, E D takısını yani ikinci halini kullanmış halini seçiyoruz. She her teeth every day, her zaman, yani bu geniş zaman olduğu için she olduğu için S gelecek. Demek ki brushes olacak. I e, homework now, şimdi diyor. O zaman I am doing homework olması gerekiyor. beşte we to Antalya two years, two years ago, iki yıl önce geçmiş zaman. O zaman demek ki moved olmalı. My father to work three weeks a, three times a week. Yani üç hafta three, haftada üç defa yapar. Yani bu düzenli yaptığı için demek ki geniş zaman olmalı. Drives yazacağız. yedi we photos at the zoo yesterday. Dün, dün olduğuna göre yine ikinci halde kullanmamız gerekiyor fiilde. I football on Saturdays. Her cumartesi oynadığına göre demek ki burada geçmiş zaman değil de I play olacak. I olduğu için S takısı gelmiyor tabii. Bu şekilde zamanına göre fiillerin durumuna ya da işte yardımcı fiillerin durumuna göre bu şekilde yuvarlaklar içine aldık. Diğer kısma geçiyorum. Diyor ki emir cümlelerini öneri cümlelerine çeviriniz. Should. Burada yapmamız gereken sadece should'u eklemek. Mesela work a lot, çok çalışmak. Çok çalışmalıyız tabii. Biz çok çalışmalıyız. Should work a lot. Çok çalışmalıyız. Ondan sonra don't go it alone. Yalnız başına gitme diyor. Demek ki shouldn't diyeceğiz. You shouldn't go to go it, daha doğrusu go to değil. Şöyle silelim. Go it alone. Hand out flyers. E, hand out flyers, el ilanları dağıtın. Bu kötü bir şey olmadığı için, yani yapılmaması gereken bir şey değil. Çünkü öneri cümlesi olduğu için should'u kullanabiliriz. Olumsuzuna gerek yok. Should hand out flyers. Diğerinde ise arkadaşların arkadaşlardan yardım alın diyor. Get help from friends. O zaman ya arkadaşlarımdan yardım almalıyım demem gerekiyor. O zaman I should get help From friends. Don't give up, vazgeçmek, vazgeçme diyor. E, o zaman bir shouldn't give up. Vazgeçmemeliyiz şeklinde e, bunu öneri cümlesi haline getirebiliriz. Emirleri öneri cümlesi haline getirdim. Şimdi aşağıdaki sorulara geçiyorum. Kalemi kapattırınca bunlar siliniyor. Evet, aşağıdaki son kısım. Bakalım son kısımda diyor ki görseli anlatan cümleyi işaretleyiniz. A şıkkında throw rubbish around, yani etrafa çöp atmak diyor. Baktığımız zaman zaten buraya bir şey atıyor gördüğünüz gibi. Muhtemelen bu olacak. Take photograph, fotoğraf çekmiyor. Swim, swim yüzmek zaten bununla alakası yok. Unplug the electronic device, elektrik cihazların fişini çekin diyor. Bununla da hiç alakası yok. O yüzden etrafa çöp attığı için etrafa çöp atmak. E, bu cüm-, e, resmi en iyi tanımlayan o. iki. Sally nokta nokta at school today but she nokta nokta at school yesterday. Burada, e, bugün olduğu için is kullanacağız. Sally is at school today. Bugün okulda fakat dün okulda değildi. O zaman was not, wasn't yani at school yesterday doğru şekilde, e, bizi, bize doğru şıkkı verir. O zaman is ve wasn't bakalım B şıkkı doğrudur. üç. Where nokta nokta you nokta nokta on your last vacation. Yani diyor ki, e, bu son tatilinizde neredeydiniz gibi bir cümle bu. Bu cümleyi daha önce son tatilinde neredeydiniz gibi geçmiş zaman olarak kullanacağız. O da demiş ki yine big hotel, büyük oteldeydik. E, baktığımız zaman buraya did koymamız gerekiyor. Buraya da stay, kalmak anlamında kullanmamız gerekiyor. Baktığımızda did stay A şıkkı doğru cevaptır. Dörtte ise in a tent, yani çadır. Çadırda boşluğa hangi fiil getirmeli? Tırmanmak var, play oynamak var, ziyaret etmek var, stay var. Çadırda kalmak, stay en mantıklısı. Stay in a tent, çadırın içinde kalmak. Stay yazıyorum buraya. beş altı çizili yılın çizili olan yılın doğru şekilde gösterildiği seçeneği işaretleyiniz. Bunu daha önceki e, yazılılarda, anlatımlarda kullandım. İkili ikili e, söylüyoruz tarihleri. nineteen yani on dokuz, seventy one yani yetmiş bir. Baktığımız zaman D şıkkı doğru cevaptır. Boşlukları doğru olan olarak tamamlayan seçenek hangisidir? Our football match is nokta nokta four P M Friday. E, on Friday olması gerekiyor.
Burada ise at olmalı. At on, o da A şıkkı doğru cevaptır. Evet, bu da son sorumdu. Bundan sonraki yazılı hazırlığında görüşürüz. Herkese yazılıda başarılar. Umarım bu yazılı karşınıza çıkar. İyi not alırsınız.